Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 5. sınıflar Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri. Hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin 2. dönem 2. örnek yazılı sorularını çözeceğiz. Puanlı bir şekilde hazırlanmış olduğumuz bu yazılı sınav gerçekten çok güzel, bütün konuları kapsayıcı soruları içeriyor. Sevgili arkadaşlar, yazılı hazırlık kitapçıklarımız çıktı. PDF soran öğrenciler için ya da öğretmenim çıktıları nereden temin edebilirim, sizi dinlerken not almak istiyorum diyen öğrencilerimiz için hemen diyoruz ki videonun altındaki linkten kitapçığınızı satın alabilirsiniz. Bu yazılı sınavlara bilişim teknolojileri dersi de ek olarak hazırlandı. Kitapçığımızın tamamı renkli, resimli, el yazması, cevap anahtarının da mevcut olduğu bu kitapçığı temin ederek, hatta kare kodları okutarak doğrudan ilgili videoların linkine ulaşarak ne yapabilirsiniz? Yazılı hazırlık çalışmalarınızı bir tık daha ileriye taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdiden videonun altındaki linkten sipariş sayfasına ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel hazırlandı. Özenle hazırlandı. Soruları çok çok beğendik. Sizler için de gerçekten faydalı olduğuna inanıyoruz. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yazılılardan herkes 100 alır. Haydi bakalım hemen ilk sorumuzla başlayalım. Her sınavın olmazsa olmazı doğru yanlış soruları matematik sınavında da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle öğretmenlerimiz bilgilerimizi genel bir test edebilmek için sorabilirler. Aşağıdaki ifadelerin başına doğru ise de yanlış ise Y yazınız diyen soru tam tamına 10 puan. Hemen başlayalım. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denir diyor. Şimdi hemen bir kare çizelim. Çizmiş olduğumuz bu karede 4 tane kenar, 4 tane köşe var. Ve bu köşenin aynı kenarını bu köşe, diğer kenarından da bu köşe kendisine komşu. Dolayısıyla bu köşenin karşısında bulunan köşe kendisine komşu değil. Komşu olmayan bir köşeden karşı köşeye çizilen doğruya evet biz köşegen diyoruz. Doğru. Paralel kenarın karşılıklı açıları toplamı 90 derecedir demiş. Hemen bakalım. Paralel kenarda ne olacak arkadaşlar? Karşılıklı açılar toplamı neden 90 derece olsun ki? Şimdi şuradaki açı ile şuradaki açının toplamı bir kere 180 derece olacak. Çünkü burada iki paralel kol arasında kalan açı olacak. Bunların ikisinin toplamı 180. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirlerine eşit. Toplamları 90 derece değil. Dolayısıyla yanlış bir bilgi. 42 metre 4 desimetre 2 metredir demiş. Bir terslik yok mu burada? Hemen bakalım. Metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Metre burada, desimetre burada. Bir basamak aşağı indim. O zaman ben 1 metreyi desimetreye çevirmek için 10 ile genişleteceğim sayımı ve 10 desimetre diyeceğim. Dolayısıyla elimde 42 metre varsa bunun 420 desimetre olması gerekiyor.
4 desimetre 2 metre tamamıyla farklı bir noktaya gitmiş. Kesinlikle yanlış. 150 dakika 2,5 saate eşittir demiş. Hemen saat bilgisini hatırlayalım. 1 saatin 60 dakika olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu durumda 2 saat 60 çarpı 2'den 120 dakika olacaktır. Yarım saatte 0,5 saat de yazabiliriz buna isterseniz. 30 dakika olacaktır. Dolayısıyla 2,5 saat 120 artı 30'dan evet 150 dakika olacaktır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla doğru bir dönüşüm. Karşılıklı kenarları eşit ve paralel, her bir iç açısı 90 derecede olan geometrik şekle eşkenar üçgen denir. Şimdi çok iyi gitti de finalde şu eşkenar üçgen nereden geldi diye bir soru vermedim değil yani. Çünkü karşılıklı kenarları eşit ve paralel. Yani bu buna eşit. Bu da buna eşit. Her bir iç açısı da 90 derece dedi. Yani o kadar iyi gittin ki eşkenar üçgen nereden çıktı? Dolayısıyla bir dikdörtgen bilgisi veremedin mi bize diye sormak istedim. O zaman bu yanlış. Peki eşkenar üçgen nedir? Üç kenarının uzunluğu da birbirine eşit olan ve her bir iç açısının ölçüsünün 60 derece olduğu bir çokgendir diyerek de 10 puanı kapmış oluyoruz sevgili 5. sınıflar. O halde hemen ikinci soruyla puan toplamaya devam edelim. Yandaki şekilde aşağıdaki doğru parçalarından hangisi yoktur diye soruyor. Evet, 5 tam puanlık sorunun hemen şöyle bir köşelerini işaretlemek istiyorum. Neden? Çünkü kapalı bir şekil ve köşe sayısı kadar kenara sahip. Dolayısıyla burada bir çokgen söz konusu. 1, 2, 3, 4, 5 tane köşe. Kenarları sayıyorum. AE kenarı, ED kenarı, CD kenarı, BC kenarı ve AB. Bu bir beşgen sevgili arkadaşlar. Düzgün beşgen mi? Şekle göre benzemiyor. Hani öyle bir bilgi de vermedi. Düzgün olması tüm kenarlarının uzunluklarının eşit olmasını gerektirirdi. Bunu da hatırlatalım. Pekala. Şimdi hangi doğru parçaları yoktur dedi. AE doğru parçasını hemen işaretlemek istiyorum. Bizimlesin. CD doğru parçasına bakalım. Süper. Sen de buradasın. BD doğru aman Allah'ım bir dur bakalım. Göremedim B'den D'ye birleşim ama BE burada. Dolayısıyla BD sanki şöyle mi çizilmeliydi? Olmadığı için bizimle değilsin diyoruz arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Üçüncü sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bakalım toplamda bize 5 puan verecek olan soru nereden gelmiş? Aşağıdaki sorulardan hangisine cevap almak için birden fazla veriye ihtiyaç vardır diye soruyor.
Yani sütun grafiklerini hazırlıyor bize. Birden fazla veriye ihtiyaç vardır. Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir? Türkiye'nin en kalabalık şehri için ne yapması gerekecek? Kalabalık birden fazla şehri bilmesi gerekiyor değil mi? Mesela bir tane veriye ihtiyacı var. En kalabalık şehir. O zaman diyecek ki atıyorum İstanbul. Zaten öyle de hani aslında değil mi? Hepimiz bunu biliyoruz. Ama diyelim ki örnek verecek ve İstanbul diyecek. Bir tane soruyor çünkü en soruyor. Bunu eliyorum. Birden fazla veriye ihtiyacım yok. Nüfus sayısının en fazla olduğu ile baksam yeter. Ümit'in en sevdiği yemek hangisidir? Bu da yine en dediği için Ümit bir tane yemek diyecek. Mesela diyecek ki ben yaprak sarmayı çok seviyorum. O zaman bir tane veri benim için yeterli olacak. 3 basamaklı en küçük doğal sayı için yan yana koyacak. 3 basamağı en küçük dedi 1 ile başlayacak. Rakamlar farklı vesaire demedi. O zaman 100'ü bulacak. Tek bir veri ona yeterli. Sınıfımızdaki kız öğrencilerin yaşları toplamı. Kaç tane kız var? Bunların her birinin yaşı kaç? Dolayısıyla ben bu toplamı bulabilmek için tek tek sınıftaki her öğrencinin, her kız öğrencinin daha doğrusu yaşlarını bilmeli ve sonra da onu toplayarak yaşlar toplamını elde etmeliyim dedim. Dolayısıyla benim burada birden fazla veriye ihtiyacım vardır. Devamında işte belki aritmetik ortalama falan soracaktır. O zaman ihtiyacım olan cevap D seçeneğinde açıklanmış diyorum. Diğer soruyla da kaldığım yerden devam edeceğim. Bir etüt grubunda bulunan 5 öğrencinin yapılan proje yarışmalarında kazandıkları ödül sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. 15 tam puanlık sorunun bilgisi. Grafik öğrenci isimlerine göre ödül sayıları hemen inceleyelim. Ezgi bu yarışmalarda 15 tane ödül kazanmış. Mert 25 tane, Ali 10 tane, Utku 20 tane, Ceyda 15 tane. Maşallah bu öğrencileri bir soralım mı arkadaşlar? Sizler herhangi bir yarışmadan bir ödül kazandınız mı? Çok merak ediyorum. Var mı? Mesela öğretmenim ben resim yarışmasına katıldım, ben kompozisyon yarışmasına katıldım diyenler. Belki aranızda bilemiyorum, belki fotoğraf çekme yarışmasına katılıp güzel fotoğraflar çekmiş olanlar da olabilir. Hadi bakalım onlar bizlere şöyle yorumlarda yazsınlar. Görelim şöyle yarışmacı ruhları. En çok ödül alan öğrenci kimdir diye soruyor A seçeneği. Hemen zirveye bakalım, Mert. Evet, açık ara farkla en fazla ödülü toplamış. 25 tane ödülle Mert en çok ödül alan öğrenci. Hangi öğrencilerin ödül sayıları eşittir diye sorduğu zaman grafikte yatay kısımda eşit olan sütunlara bakmam gerekir ki biri Ceyda'ya, diğeri de Ezgi'ye ait. Her ikisi de 15'er tane ödül almış. Ezgi ve Ceyda diyoruz o zaman.
C seçeneğiyle devam ediyoruz. Utku'nun aldığı ödül sayısı. Utku, where are you? İşte burada 20 geldi. 20 tane ödül aldı Utku. Hemen yazıyorum Utku'nun aldığı ödül sayısına 20. Ali'nin aldığı ödül sayısı. Ali nerede? İşte burada tık tık pembe sütun Ali'ye ait 10 tane ödül kazanmış. Hemen bunu da yazıyorum üzerine. Bir kez daha okuyorum. Utku'nun aldığı ödül sayısı Ali'nin aldığı ödül sayısından tabii ki de 10 fazladır diyerek bu kadar kolay sorular sormayın bize ya diyen öğrencilere cevaben 15 tam puan veriyoruz karşılığında ama <laughs> diyebiliriz. Haydi bakalım. 5. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Evet, şimdi buradaki soru diyor ki bize: bir okul kantininde satılmak istenen ürün gruplarının belirlenmesine yönelik araştırma yapılacaktır. Süper, 5 tam puan kazanacağız. Bu araştırma için bir araştırma grubu olması gerekiyor değil mi? Yani kime soralım? Sokaktan geçen adama soralım mı mesela? Abi okul kantininde ne satalım? Hayır arkadaşlar, ne yapacağız? Bu kantinden kim alışveriş yapacaksa ona soracağız. Siz kantinden ne almak istiyorsunuz? Bu araştırmada soruların yöneltileceği grup aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Elbette öğrenciler olmalıdır. Yani mahalle esnafına kalırsa herkes kendi ürününü satmak isteyecek. Diş hekimi ne yapacak acaba? Orada takma diş mi satacak <laughs> bilemiyorum. Kırtasiyecilerin hiçbir işi yok okul kantininde. Ha diyeceksiniz ki öğretmenim bizim okul kantinimizde kalem satılıyor, silgi satılıyor. Öğrenciler muhtemelen kantinciye kalem ve silgi sormuşlardır arkadaşlar. O yüzden satılıyordur. Dolayısıyla araştırma yapacağımız grup aslında oradan alışveriş yapacak olan grup olmalı dedik. Pekala. Bu kadar eğlenceden sonra bir geometri sorusu bizi kendimize getirir. 6. soruyla kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Yandaki şekilde DEFG bir dikdörtgen. Hemen bakıyorum. EHF açısı 110 derece. İnceleyelim birlikte. EHF açısı evet 110 derece. Bilgiler verilse de arkadaşlar siz lütfen geometrik şekil üzerinde açıların verildiği noktaları tek tek inceleyin. Neden öğretmenim? Hangi şeklin ortaya çıktığını görürsünüz. Yani tamam burada büyük bir dikdörtgen var ama dikkat ederseniz de HEF'de bir üçgen söz konusu. Dolayısıyla üçgenin bir küçük açısı aslında dikdörtgenin tamamı 90 derece olan bir açısının parçası. Yani şurası tümler açı, onu 6. sınıfta öğreneceksiniz ama burada 90'dan geriye kalan minnak bir açı söz konusu. Ben belki üçgenin şu içerisindeki açıyı bulursam şunu hemen hesaplarım. FEH açısı 30 derece, kontrol ediyorum. Evet, verilmiş bilgiyi kullandım. Buna göre GFH açısı yani soru işaretiyle sorulan açı kaç derecedir? Hemen diyorum ki şuradaki üçgeni herkes görüversin. Neyime yarayacak öğretmenim? Eğer üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu bilirsen Çok işine yarayacak. 110 artı 30 artı. Şimdi şurayı bilmiyorum. Şöyle turunculu bir açı sembolü verdim oraya. Eşittir 180 derece dedim. Topladım şunları 140 derece. Buna şu içeride kalan küçük F açısı eklendiği zaman cevap 180 derece çıkmış. Soralım. 140'a kaç eklersek 180 buluruz? Dolayısıyla bu açıyı bulmak için 180'den 140'ı çıkarmamız gerekiyor. Kalan 40 derecelik açı şu içerideki üçgenin bir köşesinin ait olduğu açıdır arkadaşlar. Bakın iç açılar toplamı 180'i sağladık. Bitti mi? Hayır. Soru orayı sormuyordu çünkü. Soru oranın dışında kalan şuradaki açıyı soruyordu. O zaman hemen hatırlayalım. Dikdörtgenlerde bir açı her köşede 90 derece. Dolayısıyla 40'ın soru işaretiyle toplamının 90 derece olması gerekiyorsa hangi açıyı 40 ile toplarsak 90 buluruz deyip hemen 90'dan 40'ı çıkaralım ve soru işaretine kalan kısma 50 deyip 5 tam puanı A seçeneğiyle toplayalım. Süper gidiyor. Hiç vakit kaybetmeden 7. soruyla devam ediyoruz. Evet, burada yüzde sorusundan soru gelmiş bize. Çok kolay, çok pratik ama 6. sınıfta biraz uğraşacağınız bir konu. Dolayısıyla şimdiden kendinizi hazırlayın. Artık sizler 2. dönem 2. yazıları gördüğünüze göre 6. sınıf olacaksınız demektir. Çok kısa bir zaman sonra. Toplamda 12 tam puanlık soru için eşitliklerden doğru olanları işaretlememizi istiyor tik ile. Hemen bakıyorum, 63 bölü 100'ü %63 olarak ifade ederim. Hatta ben bunun ondalık gösterimini de 0,63 olarak yazarım ve %63 gösteriminin doğru olduğuna hemen bir işaret koyarım. %7 ama burada %70 diyorsun. %7'yi %7 olarak göstermelisin. Çünkü bu zaten yüzde diye okunuyor. Dolayısıyla buraya bir daha neden 70 koyalım ki? Genişletmem gerekir. %70 çok büyük bir parça. Hemen şunun ondalık gösteriminin 0,07 olduğunu, bunun ondalık gösteriminin de 0,70 olduğunu. Dolayısıyla bakın onda birler ve yüzde birler basamaklarının da birbirinden farklı olduğunu izah etmek isterim. 2 tam %25'e baktığım zaman burada verilen bileşik kesri bir tam sayılı kesre çevirmeliyim. Tam kısım ile paydayı çarptım 200. Çıkan sonuca payı ekledim 225. Düzenliyorum. 225 bölü 100 demek %225 demektir. Doğru. Devam ediyorum. %115 ama burada sembolle gösterilen %15 olmuş arkadaşlar. Çünkü zaten bu yüzde demek. Dolayısıyla biz %115'i bu şekilde göstermeliydik. Bu da yanlış oldu. %1'e bakıyorum. %100 demiş. Ne yapıyorsun acaba sen 100 parçanın bir parçasıyla Tamamı birbirine nasıl eşit olabilir diye bir sorgulamak gerek. %1 bu şekilde gösteriliyorken %100'ün kesir gösterimi de bir tama eşit bizimle değilsin. Hemen devam ediyoruz F seçeneğiyle. 10'da 1 diyor ama %10 diyor. Bunu nasıl dönüştüreceğim? O zaman paydamı 100 yaparım. Payı ve paydayı 10 ile genişletirsem çarpı 10'dan 1 0 paydaya, çarpı 10'dan da 1 0 paya gelir. Genişletme sadeleştirmeyi mutlaka hatırlayın bu konuda. Hemen bakıyorum. Paydam 100 oldu. Payım 10 oldu. %10, %10. Doğru diyerek de F seçeneğini aldık. 12 puanı kaptık. Evet. 8. soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen bakalım. Yandaki noktalı kağıtta K, L, M ve N noktaları gösterilmiştir dedi. Ve toplamda 8 puanlık soru için bazı boşluk doldurmacalar istedi. Buna göre A seçeneği diyor ki K'nın 3 birim sağında. Hemen yönleri şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Sağ, sağ elim sağda. Şimdi sağım sarımsak, solum soğan demek istemiyorum. Çünkü ben de hala bazen sağımı solumu karıştırıyorum maalesef. Burası yukarı, burası da aşağı olsun. Şöyle yönleri ufacık bir şekilde defterinizin üzerine çizin. Böyle bir soru gelirse yani hayatın sonu değil, bir şekilde yönünüzü bulursunuz arkadaşlar. K'nın 3 birim sağında. Kontrol ediyorum. K'dan başlayayım. 1 birim, 2 birim, 3 birim sağa gittim. 1 birim yukarısında. 1 birim de yukarıya gittim. Hop L'ye ulaştım. Gel bakalım, boşluk doldu. Devam ediyorum B ile. M'nin bir birim solunda. M'ye gelelim ve sola gidelim. Farklı renkli bir kalemle yapalım. Hiç kafaları karıştırmayalım. M'nin bir birim soluna gideceğim. Hop gittim bir birim. 3 birim yukarıya gideceğim şimdi. 1, 2, 3. Aynı noktaya geldim. L'yi buldum. Devam. C seçeneği diyor ki N'nin 3 birim sağında. N neredesin? İşte burada 3 birim sağa gidelim. Haydi bakalım. 1, 2, 3 birim sağa gittim. 4 birim yukarı çıkacağım şimdi. 1, 2, 3 ve 4 aldım yuvarlak içine. M var orada dedim. Gönder gitsin. D geldi şimdi. L'nin 2 birim solunda. L'nin 2 birim solu. L neredesin? Hop işte burada. 2 birim solu. 1, 2 birim sola gittim. 7 birim aşağısında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aldım. Ne vardır dedim. 8 puan daha haneme ekledim. 100'e doğru adım adım gidiyorum arkadaşlar. Evet, 9. soruyla devam ediyoruz o zaman kaldığımız yerden. Yanda verilen altıgensel bölge gösterilen yerlerden kesildiğinde aşağıdaki çokgensel bölgelerden hangisi oluşmaz diye sordu soru bize. Toplamda 5 puanlık bir soru. Peki nasıl çözelim bu soruyu? Hemen şeklin oluşturduğu diğer çokgenlere bakalım.
Evet. Şimdi altıgen olduğunu zaten şöyle görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kesildiği yeri ayrı kalemlerle şöyle bakın şuradan kesildiği zaman ben bir üçgen elde ederim yani. Bunun aksini kimse iddia etmez herhalde, değil mi? Ama ya şöyle olursa, şu da şuradan kesilirse arkadaşlar, yani hop şöyle giderse, o zaman bu parça da buradan gittiğinde şurada bir üçgen kalıyor. Şurada bir dörtgen kalıyor. Bir de şu aşağıda 1, 2, 3, 4, beşgen kalıyor değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım mı? Şimdi diyelim önce nereden kestiğim de önemli tabii ki bu soruda. Mesela diyelim şöyle yaptı. Şöyle kestim. O zaman şuradan 1, 2, 3 dörtgen elde etmiş oluyorum değil mi arkadaşlar? Hemen baktığım zaman dörtgeni gönder gitsin. Şimdi parça devam etti buradan. Buradan kesildiği zaman şu kısımda bir tane üçgen kalmış oluyor. Bunu da göndereyim. Hatta ilk burayı kesersem zaten bir üçgen elde etmiş olacağım. Sonra şurayı elde ettiğimde şöyle bir şekil ortaya çıkacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şu tarafa bakıyorum. Onu da farklı renkli bir kalemle çizeyim. Şimdi burada bazı öğrenciler farklı düşünerek öğretmenim ya ilk buradan kesersem ya ilk şuradan kesersem gibi tuhaf sorular sorabilirler. Haklılar, sorsunlar. Dörtgen de buradan gelecek, beşgen de çıktı ama hiçbir şekilde altıgen elde edemediğimi göstermiş olmak istiyorum. Hani kesim şeklini değiştirseniz bile elde edeceğiniz çokgen sayısı artsa dahi nereden kestiğiniz esasında sizi hiçbir türlü bir altıgene ulaştırmayacak. Bunu görmüş olduk. Güzel bir soru. Biraz düşünmemizi gerektiren bir soru. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet. 10. soruyla devam edelim o zaman kaldığımız yerden. Bakalım aşağıdaki eşitliklerden doğru olanları işaretleyiniz dedi. Toplamda 15 tam puanlık soru uzunluk ölçülerinden geldi. O zaman Kamil'e halam, damda Mehmet dayım, camda merhaba merhaba diyelim değil mi? Kilometreden şöyle hektometre, şurası dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Unutmayın uzunluk ölçüleri bizim için bir boyut ifadesini verir. Yani çevre hesaplamakta mesela kenarların uzunluklarını söylemekte. Biz bir boyut kullanıyoruz. Dolayısıyla bir boyut olduğu için onun katı sayılar sadece. O zaman uzunluk ölçülerinde aşağıya doğru inerken her basamakta çarpı 10. Çünkü büyük birimleri küçük birimlere çevirirken daha çok sayıda küçük birime ihtiyaç duyacağız. Yukarıya doğru çıkarken de her basamakta bölü 10 yapacağız. Çıkıp indiğiniz basamak sayısı kadar sıfırı eklemeyi ya da silmeyi unutmayın. 600 milimetreyi metreye çevirmek istiyorum. Milimetre burada, metre burada. 1, 2, 3 basamak yukarıya çıkmak istiyorum. Çarpı 10, çarpı 10, çarpı 10. Daha doğrusu yukarı çıktığım için bölü 10, bölü 10, bölü 10. 3 kere arka arkaya 10'a böleceğim. Böldüm 60 santimetre. Hatta yazayım mı?
Bir kere daha böldüm 6 desimetre. Bir kere daha bölünce 6 bölü 10 0 tam onda 6 metre eder. 6 metre etmez. A seçeneği cevap olamaz. Doğru olanları işaretleyeceğiz. Devam ediyoruz. 20 santimetreyi metreye çevirmemi istedi. Santimetre burada, metre burada. 2 basamak yukarı çıkıyorum. 2 kere 10'a böleceğim. Bir kere böldüm 2 desimetre. Bir kere daha böldüm 2 bölü 10 metre 0 tam onda 2 metre demektir. Bakıyorum. Doğru. Hemen C seçeneğiyle devam ediyorum kaldığım yerden. Çok açıklayıcı olması için adım adım farklı renkli kalemlerle göstereceğim arkadaşlar. 54 desimetreyi santimetreye çevirmek istiyorum. Desimetreden santimetreye iniyorsam bir basamak aşağı indiğim için çarpı 10 yapmalıyım. O zaman 540 santimetre benim için yeterli. 5400 santimetre olmaz. Eğer 5400 kullansaydım bunun santimetre değil milimetre olması gerekirdi. Bu da yanlış. D seçeneğiyle devam ediyorum şimdi. 7 tam onda 1 metreyi desimetreye çevirmek istiyorum. Metreden desimetre için bir basamak aşağı bir kere çarpı 10 yeterli. Dolayısıyla bir kere çarpı 10 demek virgül bir kere sağa doğru kayar demektir. O da 71 desimetreyi verir. Kontrol ediyorum. Doğru. Son olarak kilometreyi desimetreye çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? Bakalım. 1, 2, 3, 4 basamak aşağı indim. Arka arkaya 4 kere 10 ile çarpacağım. Bir kere çarparsam 43 hektometre. Bir kere daha çarparsam 430 dekametre. Bir kere daha çarparsam hemen kontrol ediyorum. Evet, 43 hektometre, 430 dekametre, 4300 metre mi oluyor? Burada bir hata yaptım bence. Bir bakıyorum, hektometre, 1 0 dekametre, 1 0 daha metre. O zaman 43, 1, 2, 3. 43 bin desimetre olması gerekiyor. Ben değil, o hata yapmış. Evet, desimetre değil metre olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Ve böylelikle B ve D seçenekleri bizlerin cevabı oluyor. 15 puanı da böylece toplamış oluyoruz. Yavaş yavaş son sorularımıza doğru yaklaşırken 11. sorunun bize 5 puan vereceğini hatırlatmak isterim. Hemen bakalım birlikte ne soruyor bu soru bize. Yanda verilen ABC üçgeni eşkenar üçgendir. Üçgeni eşkenar üçgendir. Eşkenar ABC. Ben şöyle üçgenin tamamının kenarlarını çizmenizi, tırtıklamanızı, aynı kısımları aynı sembollerle göstermenizi öneririm. Neden? Bir eşkenar üçgenin bir iç açısı, iç açılar toplamı 180 derece olduğu için ve her iç açısı birbirine eşit olduğu için 60 dereceden ibarettir. O zaman 60'ı buraya, hatta 60'ı buraya, hatta 60'ı da buraya yerleştirelim. Bitti mi? Hayır. DEC açısını 108 derece vermiş. Kontrol ediyorum. DEC 108 derece olduğuna göre BDE açısı kaç derecedir? BDE. Şu üçgenin içindeki tepe açısını soruyor. Üçgeni aşağı almak istiyorum.
Şurası 60 derece. Şurayı soru soruyor. Burayı bilmiyorum. Eğer şurayı bulabilirsem iç açılar toplamı 180'den faydalanır çözerim. Şimdi burada öğrencilerin aklına iki şey gelebilir. Bunlardan birincisi 108 derecenin ait olduğu kısma bakarsanız eğer E yani BC'ye bakarsanız şuranın doğrusal olduğunu, dolayısıyla buranın tamamının 180 olduğunu, şuraya 180'den geriye kalan açının kalacağını görür. Bazı öğrenciler de şunu bilebilir. Bir üçgenin içerisinde iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani 60'ı kaçla toplarsam 108 olur. Buradan 48'i bulabilirim. Ya da dediğim gibi az önceki yöntemden. 180'den eğer 108'i çıkarırsanız 72 derecelik bir açıyı şurada E açısının üçgenin içine bakan kısmında elde edersiniz. Bitti mi? Hayır. Bir işlem daha gerekiyor burada. Hangisidir o? İç açılar toplamının 180 derece olduğu bilgisi size 60 ile 72'yi toplamayı, dolayısıyla bulduğunuz 132 sonucunu 180'den de çıkartarak geriye kalan 48 sonucunu bulmayı gerektirir ki yine cevap B seçeneği çıkacak. Yani her iki durumda da öyle. Dediğim gibi ya doğru açıdan 108'in kalanını buraya tamamlayarak bu açıyı bulup iç açılar toplamından faydalanmak ya da iki tane komşu, iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir mantığından çözmek. İkincisi biraz daha profesyonelce, belki zamanla oturabilir. Ama doğru açı yöntemini şu an hemen hepiniz kullanabilecek bilgiye sahipsinizdir eminim. Pekala. Son sorumuz. Demek ki şu an 90 puandayız. 1 artı 10 daha yaparak 100'ü toplar sınavı tamamlarız diyorum. O halde hemen başlayalım. Aşağıda verilen ifadelerin hangi ölçme birimleriyle tamamlanması uygun olur diye sormuş. 10 puanlık soru bizler için metre, santimetre, milimetre ve kilometre sorularından geldi. A seçeneği sınıf tahtasının uzunluğu 2,5 kilometre olursa o bayağı bir uzun bir sınıf olacak. Yani 2500 metre uzunluğunda falan bir sınıf çok büyük. O zaman bu metre olması gerekiyor. Santimetre çok küçük olacaktır. Milimetre zaten gözle görülemeyecek. Masanın kalınlığına baktığımız zaman ne diyebiliriz? Masanın kalınlığı, kalın bir masa. Santimetre olarak ifade edebiliriz. Evet, milimetre çok küçük olabilir. Santimetre diyebiliriz. Evet, 20 santim kalınlığında olabilir mesela. Serçe parmağımın genişliği. Bu da santimetreye çok fazla gelecektir değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bunun için de milimetre kullanalım. İzmir-Bursa arası, işte bu çok güzel bir şekilde kilometre cinsinden ifade edilecek bir değer. Çünkü çok uzun ve çok büyük bir uzunluk. Dolayısıyla hani metre cinsinden ifade etmek istesek 345 bin metre falan dememiz gerekiyor.
Ama biz ne yapıyoruz? Bu tarz büyük ölçülerde genellikle ölçü değeri zaten büyük olan bir uzunluk ölçüsü birimi kullanarak kullandığımız sayıları küçültmüş oluyoruz. Aslında bunun için var. Cep telefonumun boyuna baktığım zaman da onun için 11 <laughs> metre boyunda bir telefon çok fazla olacağı için biz ona santimetre demeye uygun görelim ve böylelikle de bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlayalım. Bence çok keyifli bir yazılı anlatım videosu oldu. Zaten matematik derslerinin yazılı anlatımları da konu anlatımları da her zaman çok keyifli. Bu yadsınamaz bir gerçek bence. Pekala, bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlarken bakalım teşekkür sayfamızda kimler var? Merhabalar, sevgiler, selamlar. Şehit Muharrem Kerem Yıldız İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri, bu vesileyle de tüm şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim. Sonrasında da Mehmetçiğimize de teşekkür etmek amacıyla sanki yine gelmiş bize hatırlatıyor. Mehmetçik Ortaokulu'na da kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.